Dukat'tayız. Neredeyiz? Dukat'tayız. Dukat'ta beyran yiyoruz.
Tokat'ta değiliz. Tokat'tayız.
Ne değiliz, ne değiliz?
Tokat'ta değiliz. Tokat'tayız.
Ha. Bir tadına bakın bakalım Ayşegül Hanım.
Haydi.
Haydi.
Sanki bu bana daha acı geldi.
Hadi bakalım. Göreceğiz seni.
Acı ama güzel.
Sıcak mı?
Oldukça.
Hadi ya. Evet. Ben öyle çok sıcak yiyemiyorum.
Acı. Bayağı güzel acı bu.
Harbi mi?
Evet, sabahkinden acı. Zaten renginden belli hayatım. Daha kırmızı bu farkındaysan. Sabahki az acılıydı.
Hmm.
Bayağı sıcak.
Evet. Bayağı sıcak. Görüyorum, duman üstüne tutuyor.
Ama çok güzel.
Ha.
Sarımsağı da bayağı bayağı güzel. Daha çok hissettiriyor.
İçerisi de böyle. Bu da benim.
Ben de seni çekeyim.
Ben kendim çekiyorum. Yalnız pide de çok sıcak.
Oh. <clears throat>
Pidesinin tadına bakmazsam ölürüm.
Evet, pide de sıcak.
Hmm. Güzelmiş.
Beyran çok güzel bir şeymiş ya.
Biz niye daha önce yememiştim?
Bu kadar beğeneceğimi düşünmüyordum bu beyranı.
Bakalım. Çok sıcak. Hmm. Vallahi
Çok güzel.
inanılmaz güzel. Vallahi inanılmaz güzel.
Acı ve güzel.
<clears throat> Yalnız çok acı.
Acı. Evet.
Ama
Güzel acı.
güzelce acı.
Yani güzel geliyor.
Böyle tatlı yakıyor.
Ama diğer içtiğim, içtiğimize mi yediğimize mi diyor?
Hmm.
Göre daha acı.
Evet. Ama burada şunu fark ettim. Bu diğer yediğimize göre etleri daha didik didik. Öbürü daha topak kalıyordu etleri. Bak burada daha dağılmış.
Evet.
O yüzden yemesi daha kolay oluyor.
Bakayım.
Bak etleri daha, hı hı, daha didiklenmiş.
Evet, o çok topaklanıyordu o.
Öyle yemesi daha kolay. Öbüründe çok topaklanmıştı. Etler o kadar didiklenmemişti. Ama o da çok güzeldi.
Aynen öyle. Evet, o da çok güzeldi.
Bu da çok güzel.
Duman üstünde.
Hmm. Sarımsağı bir tık daha yakıyor.
Evet, bu daha sarımsaklı ve acı.
Hmm. Hı. Daha biraz daha sarımsaklı.
Aslında benim hoşuma gitti ama.
İkisi de benim hoşuma gitti. İkisini de çok beğendim.
Evet.
Aşırı beğendim.
İster Metanet ister burası. Mutlaka gelin beyefendi.
Çıkın çıkın gelin. <laughs> Hadi bye bye mı?
Gelin gelin.
See you bye.